Merhabalar. Kişiye özel çalışmalarımızı devam etmekteyiz. Ee, bu kez e, kullanıcımız elli yaşlarında bir bay. E, maalesef fil hastalığına yakalanmıştır. E, kendi ilgili tedavisine devam etmekte. Bizim yaptığımız ürünler, e, gönderdiğimiz ürünler e, sadece e, cilde, kendi cildine yönelikti. Tedaviye yönelik kesinlikle değildir. E, cildinde tabii ki bu hastalıkla birlikte cildinde çok e, ileri derecede kuruluklar, yaralanmalar ve şişlikler e, oluşmaya başlıyor. E, bu çok ciddi bir şekilde e, rahatsız ediyor. E, ağrılar, acılar gibi e, belirtilerle e, maalesef günlük hayatını etkiliyor. E, etkiliyor. E, onun için güzel, e, etkili, e, doğal bir e, merhem şeklinde ürün hazırladık. Kendisine gönderdik. Kullanmaya başladı. Gördüğünüz gibi e, önce ve sonrası e, fotoğraflarda e, bir haftalık kullanımda e, güzel bir e, sonuçlar elde ettiğimizi düşünüyorum. Tabii ki şu anda devam etmektedir. E, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Yeniden kişiye özel çalışmalarımıza e, devam etmekteyiz. İsteyen herhangi bir durumunuz varsa, şikayetiniz varsa cildinizle ilgili bizimle iletişime geçebilirsiniz. Çok teşekkürler. Sağ olun.